Şimdi sırada eşi vefat etmiş ve üç çocuğuna bakmak zorunda olan Devrim Tarhan var. Söz kendisinde, buyursun.
Ben Devrim Tarhan, 679 nolu KHK ile ihraç oldum. Üniversitede doçent olarak çalışıyorum. 2015 yılında eşim Mayıs ayındaydı. O zaman tabii çalışıyorduk. Göğüs kanserinden ameliyat oldu. Kemoterapi, radyoterapi derken bir yıl sonucunda 2016 Nisan veya Mart ayı olması lazım. İyileşmişti çok şükür. Sonra açığa falan alındım. Sonra 2017'de tabii tedavi devam ediyor. Doktor akıl ilaçları vermeye devam ediyordu. Doktor şey demişti, yani hiç o şeye devam edelim, akıllı ilaçlara devam edelim. İhraç olunca eşim biraz, yani biraz değil bayağı üzüldü. O da öğretmen kendisi, Milli Eğitim'de çalışıyordu ama o rapor alıyordu şeyden dolayı, hastalığından dolayı. Üzüldükten sonra hastalık 6-7 ay sonra tekrar başladı. Ya da 7-8 ay sonra. Kemiklerinde, omuriliğinde 3 yerinde metastaz başladı bu sefer. Biz yine tabii Eskişehir'e, Ankara'ya, Hacettepe'ye falan gidip gelmeye başladık. O dönemde hem ev işlerini yapıyordum, hem işte hastaneye falan götürüyordum eşimi. Sonra yani bu pandemi döneminde biraz tabii şey de kötüleşti, hastalığı da kötüleşti. Yani babamlar falan, kendi annem babam mesela radyoterapide geliyorlar. O radyoterapi boyunca kalıyorlardı sağ olsunlar. Veya işte kayınpeder 5-10 gün neyse kalıyorlardı, dönüyorlardı. Hiçbir zaman yani 2015'te mesela kayınpedere dedim ki bizim ev biraz müsait yani 4+1. Dedim ki eve gelin, hiç olmazsa bu süreç boyunca hani kızınızın yanında durmuş olursunuz demiştim. Kabul etmediler. Yani gelmediler aslında. <clears throat> Gelmeyince de tabii bu şeyde hani kendi annem babam olsun, onlar olsun radyoterapi süreçleri biraz ağır geçiyordu. 5-10 gün kalıp veya işte 20 gün kalıp dönüyorlardı. Sonra biraz tabii kötüleşince artık işte evin içinde tekerlekli sandalye falan kullanmaya başladık. Ondan sonra da 2021 24 Ocak'ta eşim vefat etti. 2024, 2000, yani 2020'de 21'de vefatından sonra benim artık bütün 3 tane çocuğun sorumluluğunu almak zorunda, hani aldım yani. Çünkü kayınpederler mesela vefattan beri hiç gelmediler. Hani bilmiyorum. Tabii hani kendi tercihleri. Babamlar da zor. Yaşlı insanlar oldukları için işte geliyorlar mesela bir hafta 10 gün kalıyorlar. Ama onun haricinde işte evin işte yemekleridir, temizliğidir. Ondan sonra çocukların şeyleri. Artık onlara bir sorumluluk vermeye başladık. Yani mesela bulaşık makinesini birisi işte boşaltıyor. İşte artık ne bileyim onlara sorumluluk verdikçe işte <clears throat> masayı birisi toparlıyor. En ufaklık işte mesela işte yerleri süpürüyor falan derken bütün işte 3 tane çocuğum var. En büyükleri kız. Bazen işte kıza yemek yaptırıyorum. Artık onları yani yemek yapmayı sevmez. Seviyor ama hani artık sorumluluk alın diyorum. Yani hayata kendiniz şey yapın, hazırlanmanız gerekiyor diyorum. Yani benim anlatacağım bu kadar. Benim hani Engin Hoca'nın anlattıktan sonra bizim aslında yaşadıklarımız, bizim çocuklar normal. Onlara çok Allah kolaylık versin diyorum. Yani bizim yaşadığımız şeyler onların yanında, hani Engin Hoca'nın yanında sıfır kalır yani. O yüzden ben burada hani yaptığım bir şey de aslında sonuçta biz burada hani çocuklara bir örnek baba, örnek anne olmaya çalışıyorum. Artık hani hem anne hem baba olup yapmak cidden de zor oluyor bazen de. Mesela bu sene işte ortanca oğlum sınava girdi LGS'ye. Yani işte belirli bir program yapmak zorundasınız. Sabah işte belirli kahvaltısını hazırlıyorsunuz. Sabah erkenden işte okul var. İşte yani bunları bir düzene sokmak cidden bazen zor olabiliyor. İnsan bunalabiliyor mesela. Benim anlatacaklarım bu kadar. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Kütahya'dan selamlar. Yani kusura bakmayın yani ben biraz sesim de kötü geliyor olabilir. Çok hastayım böyle. <coughs> O yüzden herkese selamlıyorum.
Evet, Devrim Hocam teşekkür ederiz. Önemli vurgular yaptınız. Geçmiş olsun öncelikle, hem hastasınız hem de içinde bulunduğunuz şartlar itibariyle. Engin Avcı bir baba olarak yaşadıklarını anlattı. Engelli bir çocuğun babası olarak. Siz de eşiniz vefat etmiş, Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun. 3 çocuğa bakmak durumundasınız. BabalarGünü genelde işte babalara hediyelerin verildiği günlerdir. İnsanlar anar, neşeli geçer. Fakat bir de babalıkları dolayısıyla oldukça zorlu bir hayat yaşayan insanları da hatırlamak gerekiyor. Sadece BabalarGünü işte insanların neşelendiği, babalara hediyelerin verildiği bir gün değildir. BabalarGünü aynı zamanda sıkıntı çeken babaların hatırlanması günüdür diye düşünüyoruz. O yüzden hem babalar anlasın hem de bizler hepimiz, tüm babalar, baba olmayanlar, anneler ve diğer tüm insanlar bu babaların çektiği sıkıntılara empati yapsın. İnsaf, merhamet, vicdan duygularıyla değerlendirmeler yapsın. Son derece önemli sorunları olan babalar konuklarımız. Devrim Bey, başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin diyorum. Kolaylıklar diliyorum. Çok zor. Hakikaten hem bir acıyı unutmak, hem şu anda yaşadığınız sıkıntılar oldukça zor. Biz sadece bu sıkıntıların sizde kalmaması ve paylaşılması gerektiğini düşünüyoruz. Tüm babalara da bunu söylüyoruz. Paylaştıkça acılar, sıkıntılar azalır. O yüzden VicdanVakfı olarak bu sıkıntıların paylaşılması ve tüm toplumun bunlara empati yapması istediğimiz için bu programı yapıyoruz. Devam ediyoruz. Sakarya'dan Süleyman Sayın hocamız ekranlardaysa, bizi duyuyorsa, bu arada çok teşekkür ederiz Devrim Hocam.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Emeklerinize sağlık hocam.
Tamam, bizi izlemeye lütfen devam edin.